Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle SmackDown 11 oynuyoruz. İlk maçımız Neban vs Truth. Başlayalım. <clears throat> Bakalım ne olacak. Evet, başlıyor. İşte biz
And his opponent Parts unknown, the Scorpion.
geliyoruz. Oo. Geçelim, zaten gereksiz. Normal maç. Ha, yanlış başladım. Oo. Adam bizi dövüyor reis. Çok güzel hareketler var. İşte çok güzel hareketler bunlar. Kalk lan. Ay, yanlış yaptım. Pot pot. Gel ulan. Hayır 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 hayır. Hop, kolunu çevirdim. <clears throat> Daha şimdi. Lan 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 lan. Of. Kalk lan. Kalksa da dövsek. Pot. Hayır. Hayır. Pot. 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 Uf, gel kalk lan. Hop. Oba. Bak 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 bak. Signature'ımız falan da çok güzel. Kalk lan. Kalk lan. Ulan uf uf. Döveceğim, bekleyin. Lan lan, karşılık ver. Lan. Çok pis dayak yiyoruz. Öf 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 öf. Uf. Signature çekti. Yok, signature çekmedi. Finish'im çekti. Finisher çekti. Pot. Po. Ho, dışarı yolladım lan. Gel lan kardeş. Gelme lan bu. Lan gelsene lan. Gelsene. Gel lan. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Geleceksin sen buraya. Geleceksin. Al. Pat. Çot. Küt. Pat pat.
Pot. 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 Of, geliyorum lan. Gelsene lan. Gel lan buraya. O buraya gelecek. Aa, signature'ım da açıldı. Bak çok güzel, çok güzel, çok güzel. Uf. Ama bunların hepsi John Cena'nın hareketi. Kalk lan. Kalk bir de finisher çekek. Allah. Uf. Manyak. Pinle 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 pin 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 pin. Hocam pinleyecektik ama biz. Pat pat. Oh. Dayak yedik. Hadi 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 kalk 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 kalk. Ya şurayı bazen tıklayamıyorum. Al lan. Al. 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 Al bir de şöyle hop. Bekle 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 kıracağım. Kırmayacağım çat. Kalk lan ayağa, signature'ım yine geldi. Kalk lan ayağa. Kalk lan ayağa. Kalk lan. Ha, böyle signature kullanamıyorum. Arkadan tutunca finisher kullanabiliyoruz da signature kullanamıyormuşuz. Pot. Kalk lan. Ya da hocam direkt pinle bunu hocam. Bunun işi bitti.
1, 2, 3.
Ve işte bu. Kazandık ilk maçımızı çok kolay. Yuhuu.
The Scorpion.
Wow. İlk maçımızı yendik. Video çekiyorum. Video çekiyorum. Mama harekete bak. Evet. Şimdi buna geçecek. Biz hangisinden olsak? Zımızı sevmem. Triple H olmuyor ya. Shawn Michaels olur. Shawn Michaels'ın yerine geçecek. Shawn Michaels'ın yerine geçecek. Daha iyidir. Başlıyor, tamamdır. Herkes ready versin. Ve başlıyor. Evet. Bakalım ilk önce kim geldi? Geç. Şimdi Triple H şeyi var. Girişi.
Çok güzel ya. Triple H. Tamam, geçelim, zaten biliyorsunuz. Bu da bizim girişimiz, geçelim. Şeyimizi falan geç. Başladık. Oradan şöyle girişle başladım. Ama havada bak. Ne ben kafaya. Of, geçirdik göbeğine. Pat, galiba bizim karakter kötü karakter. Çünkü of. Yanlışlıkla Triple H'e hareket çektim. Sinirim açıldı. Ne oldu lan siz? Siz hayırdır lan? Ah. Ama yaptım ama kurtuldum. Pat. Pat. Bu hareket çok iyi ya. Tek atıyor. Pat. Allah belanı. Yapamadım. Oho, bana stana çekti. Hayır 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 hayır. Çok gördünüz mü orada? Allah belanı versin, yapamamışım. Bak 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 hop. Pat. Boğazına tekme attım. Uçan tekme. Kalk lan. Kalk lan. Sen benim tekmemi yedin mi? He? Benim çat. Gel sana bir signature çekeyim. Çok iyi çok iyi. Kalk lan. Kalk lan. Kalk lan. Bak lan bana. Yüzüme bak lan. Bak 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 bak. Uf. Abi Triple H dışarıdan şey getirdi. Uhu. Kafayı çaldım. Oh. Havada bak. La Triple H de alsana lan şuna. Al elindekini. Hocam bastım ya. Orada X'e bastım, saymadı ya. Hop hadi bakayım. Ne oldu? Hadi bakayım. Puh, Triple H'le. Takım çalışması. Sen hayırdır kardeş? Kalk lan he. Allah. Sen hayırdır kardeş? Allah. Kalk lan o ya. Pat. Dur finish'imi de değişik çekeyim.
Neyse sen ona gir, ben de buna gireyim artık. Hayır hayır, sal sal. Sal. Ya yanlışlıkla Triple H'e tuttum. Dur, önden tutarsam finish'i çekebiliyorum. Önden tutarsam. Gel lan buraya. Seni döverim çocuk. Gel lan buraya. Hadi be. Dışarı. Of. Sen bir düş. Uuu, Triple H de oradan vuruyor. Çok pis takım çalışması. Oh my god. Kalk lan. Kalktı. Aa, finisher'ım gitmiş. Bir şey bas. Pat. Kalk lan. Al sana. Al sana. Al sana. Kalk lan. Kalk lan. Kalk lan. Oba. Hocam. Hocam pin çekiyorum. Pin çekemiyorum. Hocam pinliyorum hocam. Hocam pinleyemiyorum hocam. Yüzüne vurduruyor. Hocam pinliyorum hocam. Hocam pinleyemiyorum.
2, 3.
İşte bu, kazandık. Triple H. Uhu. Black Dash. Black Ash. Black H. Ve işte Triple H'le bir an kazanıyor.
And the Scorpion.
Nickname'imiz bu arada Scorpion. Ve Serdar Demiroğlu de boşver. Oğlum oradakilerin tipi çok korkunçtu. Ve işte kazanan biziz. Hadi bakalım devam edelim. Ay. Mışşa bastım. Hayır hayır hayır, tamam tamam tamam. Tamamdır. Şimdi bak her ay iki maç, her hafta iki maç yaptığımızda geçelim. Dur, rankta sıkıntı olmuş, ne olmuş? Rankta biz SmackDown'dayız. Ve Mysterio filan. Maşallah.
The Miz, oha, The Miz şey United States şampiyonu almış. Haberlerde bunda bu düşman olmuş. Bizim daha düşmanımız yok hiç. Çünkü o kadar tanımıyoruz, bakalım. Evet, daha hiç düşmanımız falan hiç kimsemiz yok. Daha 78 overall'ız. Maçlara geçelim. Biz School'da geçelim. Şimdi. Heh. Şimdi the match select yes. Aha. Burada iki maçımız da var. Hangi maçlar? Tyson Kidd Mixed Tag Team mi? Bunu hiç seçme, bu kötü. Mixed Tag Team'i seçelim. Tamam, bir Mixed Tag Team seçelim. Bir evet seçelim. Tamam. Aşağıdaki maçlar nasıl? Ha, bu kadar. Maç 2 ve main event var. Birebir. Ranklarda yine durum olmuş simüle edince. Ne olmuş? Biz hala şey olmuş. Batista. Randy Orton'la düşman olmuş. Okay. Maçlar. Şimdi şu iki maçı yapalım. Mixed Tag Team'le Main Event. Ya da hepsini yapalım ya. Hepsini yapalım. Hepsini direkt aradan çıkartak. Şimdi ben bulayım. Tamam hadi. Başlıyoruz. Primo vs Emirhan. Hadi başlayak. Geç, bunları zaten biliyoruz. <gasps> Bize saldırdı. Ananı satayım. İşim bitti çocuk senin. Çocuk adam. Sen hayırdır birader. Bir adam bize hareketi çekti. Hayır hayır. Aa, çok pis kafamıza da vurdu. Allah'ım. Allah'ım. Allah'ın kafana. Bak versin, vuramadım. Hayır. Uf. Düşürdüm. Pat.
Uf, beni kırdım. Taş zeminde. Al lan. Al. Kafaya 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 kafaya. Pot. Gel lan ringe, gel lan ringe gel. Ringe gel lan. Ringe gel de seni iki tokatlayayım. Maç başladı şimdi. Hakem kır kolunu. Çat. Vur vur vur. Of. Ah lan. Hop. Hareketi gördünüz mü? O hareketi gördünüz mü? Bak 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 bak. Uça. Bak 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 bak. Uça. Bak bir tane daha, bir tane daha. Bak bak. Çok. Bak lan. Hayır olamaz dostum. İkinciyi de yedin. Of. Oh, of. Ah lan. Dürzü. Bak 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 bak. Uf, Rey Mysterio muyum be? Bana vurdun ya. He asshole shit. Yanlışlıkla hakemi devirdim. <laughs> Hakemi öldürmüşüz Kem. <gasps> Truth geliyor. Onu da satayım. Truth geldi ama ben finisher çekiyorum. Truth kim olacak? Neyse alma, ben onun işini bitirdim zaten. Ya hayır, pin yap. Ya pinle pinle gerizekalı adam. Hadi bakayım. Kalk lan. Şimdi mi pinliyorsun? Şimdi mi pinliyorsun? Salak ya bu adam, salak yemin ederim. Gel lan. Signature. Hadi bir signature. Uf, çok güzel hareketler bunlar. Hocam pinle bunu. Bunun işi bitti hocam. Say hocam.
1, 2, 3.
İşte bu. Lemiyan işini bitiriyor adamın. Adamın hatta işini bitirmiyor. Ağzına bile tükürüyor. Black Dash bu arada bunun grubu. Evet. Şimdi de reis kaldırma reis. Ben yürüyeyim gideyim diye ölüyorum diye. Ve işte kazanan Scorpion. Adam öldü orada. Ölmedi, geberdi. Evet. İnşallah sesim güzel geliyordur ya.
Tamamdır. Şimdi devam edelim. Biz hangi takımda olsak şimdi? Ben burada olurum reis. Şart Gaspar. Ben bu takımda olurum. Rey Mysterio güzel giderdi ama yok. Evet olsun ama biz buradayız. Şimdi az. Oğlum tek Raw'da Raw oyuncusu benim lan. Lan ne oluyor lan? Evet başlıyor taktiğim. Bakalım ne olacak. Evet şimdi bu adam geliyor. Geç.
And his partner from Buffalo, New York,
Onun partneri bu. Bu da benim atletli be. İnşallah olur geliyor işte. Hadi bakalım başlayalım. Selam vermeden başlamam Luis. Niye kazandık? Dur lan, niye kazandık biz? Aa, faul yaptı. Aa, faul yaptı, kazandık. Yanlışlıkla bir şeyle vurduğu için kazandık. Oha! Oğlum çok şanslıyız lan. Adam yanlışlıkla bir şeyle vurdu. Bir de kazanmış. Allah belanı versin. Hadi şeye bastık. Şimdi aa dur, haberler var. Ne olmuş bakalım. Rankta yeni. News'te. Oo, Primo bize düşman olmuş. Bunlar düşman olmuş. Rey Mysterio ile de Luca Gloves düşman olmuş. Ay yanlış üniversiteden çıktım. İyi devam edelim o zaman. Tamamdır, bu Shield da bitti. Şimdi SmackDown'a geri dönüyoruz. Ha doğru, biz SmackDown'da değiliz. O yüzden bu haftayı biz bitirmiş sayılıyoruz. Güzel, Allah belanı versin ya. Biz şimdi şuradan şey yapacağız Shield'dan. Şöyle. Heh. Buna geçeceğiz. Tamam şimdi. Oha, şampiyonluk kemeri. Oynayacağız burada United States Champions. Champions'da oynayacağız. Şimdi ben kim olayım? Reis. The Truth'un yerine geçelim ben. Hadi bakalım.
Tamamdır. Çok büyük maç. United States'in rank maçı. Yüksek. Bundan puan alan yükselecek. John Cena ile şey maçı yapacak. Kemer maçı yapacak. Hey, geç ya geç. Hadi başlayalım. Selamünaleyküm reis. Seni de sevmedim gitsiniz. Yüklen. Hayırdır oğlum sen? Bak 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 bak. Uf. Bak. Uf, kaçamazsın. Assholes. Bırış. Uuu, şapla vurdum. Randy Orton'u Randy'yi de severim. Arkaya çek bana Randy. Oho, ikisini de bayılttım. Hayır. Oho, Simiz'in Randy ile, uf, Randy ile Simiz'in içinden geçtik. Ben de ama sen de biraz dayak ye. Uf, manyak vuruş. Sen indirdim. Şimdi Randy sen gel. Uf, Randy. Randy'nin işi de bitti. Sen de bir gel, sana bir signature. Randy'ye bir tane. Hayır. Hayır hayır. Uf. Aa, lan bu kim? Bu kim lan? Bu kim oğlum? Bu kime geldi? Bir adam maçı bastı. Oha. Biz bir dövüşür. Oha, bana dalıyor. Bana dalıyor. Bana dalıyor. Adam bana daldı gitti la. Ben bir de aa, finish'im bitmiş. Oba ana, hayırdır sen? Lan hocam adam balyozla geldi. Hayır, basamadım basamadım. Hayır. Ya hayır işte alamıyorum. Uf, şapla. Bir el diye bir sana. Bir el diye bir sana. Oh, tamamdır. Buna bir signature. Sana bir finisher. Ver finisher'ı. Uf. Sen hayırdır oğlum? Oh lan. Verdim sana bir şaplak. Uf. Ona şaplak derken bu beni indirdi.
Hayır. Aa, midem ağrıyor anne. Çok pis şey dayak yedim. <gasps> Oh. Hayır, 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 hayır. Lan yürü git. Aa. Sırtıma balyozla vuruyor. Çok pis, çok pis. Bunu neyle alacağım? Hı. Oh. Soktum. Şimdi sana. Lan vuramıyorum. Lan sandalyeyle kimseye vuramadım. O kadar aldım sandalyeyi, kimseye vuramadım. Hocam sen gel. <gasps> Kaçtı şerefsiz. Ben şunu bir alayım. Neyle alıyordum? Randy. Sen şimdi sıçtın. Of. Gel Randy, gel bir signature. Randy signature. Hadi hocam. Hocam ne yapıyorsun? Hocam ne yapıyorsun? Hocam mal mısın? Hocam güreşçi misin sen hocam? Ya hayır, bırak beni gerizekalı adam. Lan, lan bırak. Allah ya. Ya hayır bırak. Aa gördüm. Hadi siz orada kendinizi 2-3 dakika yiyin. Ya hayır ya. Son 2 dakika. Sen hayırdır lan, sana kim ne abi? Ben de havaya sen tekme atacağım.
Aa. Hadi hocam.
One, two, three.
İşte bu be. Yendik, şişirdik. Ağızlarına sıçtık. Ağızlarına tükürdük. Devam edelim. Burada bırakalım arkadaşlar. İzlediğiniz için sağ olun. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay.